Kardeşim niye böyle yapıyorsunuz? Dolandırıcılığa mı çıktınız? Delirtmeyin insanı be! Ee? Ya malı aldınız. Piyasada P V C yokken bulduk size. Ee? Ee? Üç ay oldu be! Bak mahkemeye vereceğim namussuzum. Ee? Bir dakika, bir dakika. Hani ulan sigara?
E, unuttum vallahi Rami Bey. İnsanda kafa bırakmıyorlar ki.
Hay ben senin kafana. Çabuk fırla, şunu da bankadan çek getir.
Süleyman Bey var aşağıda. İşler çok sıkışık.
Sana ne söylüyorsam onu yap lan. Çabuk. Ha, vallahi bak karışmam ha. Herkesin bir sabrı var.
Gülüm benim, derdim benim, canım benim, ayırmasın Tanrım bizi. Budur inan tek dileğim.
Çay!
Gülüm benim, canım benim, derdim aşkım,
Aspirin nerede?
İyi be.
canım benim, ayırmasın
Eczane mi açtık burada? Kaç para biliyor musun? İthal malı Avrupa.
inan tek dileğim.
At bakayım şuraya bir iki yüzlük.
Yok be, ne lan bu?
Öyle vallahi. Şıpadana kesiyor baş ağrısını.
Güzel öldürüyor beni nasıl gülüşlerin öyle güzel öldürüyor beni nasıl karda açan
Bereket versin.
Niye lan tek şeker?
çiçek gibi çölde yatan Davut gibi sevincimsin mutluluğumsun sana öyle hasretim ki gülüm benim, gülüm benim, derdim aşkım, canım benim, ayır.
Şekere zam geliyor ha, ona göre. Devir ekonomi devri diyor Süleyman Bey. Kemerler sıkılacakmış. Gülüm benim, canım benim.
Vallahi kusura bakma Cevdetçiğim, ben paramı isterim.
Ne dersen haklısın abi. Borcumuz da atla deve olsa neyse.
Şekerli.
Beyin. Süleyman aşağıda mı yoksul?
Aşağıda. Bir durum mu vardı? Şey içinse haber vereyim.
Çok iyi olur.
Ne kadar bir şey lazımdı?
Hmm, beş yüz falan.
Ayıp et, lafı mı olur?
Görüyorsun değil mi Ertan abi?
Biz de öyle, paraya yetişemiyoruz.
Kardeşim, Allah işinizi ziyade etsin. Gözümüz yok ama.
Çok şükür gelebildiniz beyefendi.
Ne yapalım hanımefendi? Burada ekspres yok, anında yetişecek.
Hadi hadi, Leyla'ya olsa o saat getirirsin.
O başka.
Bir çay da bize bırak be yoksul.
Kalmadı, bir dahaki sefere.
Yüz yetmiş milyona koca yalıyı kaptık ha Sabricim.
Düşeş be, kimseye söyleme ama adamı döverler.
Çocuk musun? Sekiz tane ruh hastasının elinden hisse almış arkadaşın. <laughs>
Tamam. Bir emriniz var mı Levent Bey?
Ulan cimbom gibisin be yoksul, helal olsun. Bize sıcak su getir de birer Nescafe içelim, hadi anam.
Derhal, ne demek? Emrin olur.
Evet efendim. Mahmut Bey şu anda gümrükteler efendim. Kendileri gelince haber vereceğim efendim. Rica ederim efendim. Tabii tabii, siz hiç merak etmeyin. İyi günler.
Kolalarınız geldi.
Sana kapıyı vurmadan girme diye kaç kere söyleyeceğiz hayvan herif!
Çaldım Mahmut Bey, şerefsizim çaldım. Duymadınız.
Çık dışarı. Çık dışarı!
Burada devlet dairesine döndü. Çal kapıyı, önünü ilikle.
Yes, uh, the weak dollar has increased demand for Deutschmark, uh, putting pressure on the franc. Yes, naturally. Yes, yes. Uh, the reason? Uh, transport strikes in France, uh, following the student riots, uh, of course, add to the depression surrounding the franc. In London, uh, the sterling remains firm against the dollar. Okay, good luck. Call me back tomorrow.
En iyisini sen yapıyorsun Kerim abi. Bir telefonun bir kendin. Karışanın yok, görüşenin yok. Bey gibi. Canın sıkıldı mı aç Londra'yı, İsviçre'yi. Konuş. Yes, yes. Markları şuraya, dolarları buraya. Ne çalışıyorsun şimdi?
Çapraz kur.
He, çapraz kur.
Şu sigaranı bitir hele.
Süleyman Bey bekliyor. Kafası bozuk. Kunduracı Cevdet paraya sıkışmış, borç istiyor.
Yandı be. Kim bilir ne faiz bindirir şimdi.
Ne dese kabul edecek. Eli mahkum. Alacaklısı başında kurt gibi.
Süleyman çıkardı mı senin hesabını?
Yo, nerede? Ha mum şarolop gidiyor. Ağız kalabalığı.
<laughs> Darılma ama sen de hiç kafa çalışmıyor. Ulan bu herif çay ocağından götürüyor, oda başlığından götürüyor, faizden götürüyor. Mal sahibine kaç lira gösteriyor şu odanın kirasını biliyor musun?
Kaç?
Yirmi beş bin.
Çüş.
Ya ne sandın ulan? Senin patronun bu hanı soydu soğana çevirdi be. Hesap mı çıkarır adama? Allah bilir sigortaya da sokmamıştır seni.
Daha fazla söyleme, vallahi şimdi gidip vuracağım ha.
Sana söylüyorum oğlum, mal sahiplerine haber versek bir gün duramaz bu herif handa. Alalım şu çay ocağını, sermayesi benden, işletmesi senden.
Bilmem ki, ekmek yediğim yere...
Hadi oğlum hadi, sen adam olmazsın hadi.
Yoksul, iki çay.
Cevdet Bey seni soruyor.
Ne yapacakmış, borç mu istiyor? Mal karşılığı veririm, öyle yağma yok, kısa vadede.
Alacaklısı karşısında duruyor, benden duymuş olma, bastır.
Yeri koşulları biliyor mu?
Ne desen kabul edecek, it gibi sıkışmış, bastır.
Ne kadar?
Beş yüz.
Lan sen ne duruyorsun başımda? Ecem C bir ıhlamur bir çay. Morgül ticarete beş çay. Konfeksiyona iki portakal, altı çay, bir orta. Çabuk!
Ya bunlara da arazözle çay dayasan içecekler be.
Tabii içecekler, fena mı? Bırak içsinler. Şimdi piyasa serbest aslanım, gözünü aç.
Biliyorum, liberalizm var.
Ee, onlar içecek ki sen kazanasın. Hayvan, sıkışınca para diye inliyorsun ama.
Yok canım, onu demek istemedim. Allah bereket versin de...
Yoruluyorsun öyle mi? Yorulmadan ekmek yok aslanım. Bu iş böyle. Paçan sıkmıyorsa yapma. Sana baştan söyledik.